Merhaba, ben Murat Pınar Özdemir. Müzikal iyileşme noktasına tekrar hoş geldin. Bugünkü hazırladığım videonun konusu kuşlar ve çocukların her daim hatırladığı ancak yetişkinlerin unuttuğu şarkı söylemek.
Çemberimde gül oya, gülmedim
Biliyorsun şarkı söylemek insanı neşelendiren, coşku veren, aynı zamanda ruh ve duygu durumunu değiştiren bir hadise. Benim çalışmalarımın içerisinde zaten müzikal terapide, müzikal iyileşmede duygu durum değişimi olduğunun altını çizmek istiyorum. Hadi gel konuya girelim. Gün içinde uyandın, sabahın erken saatinde camını açtın, kuşların sesini duydun. Cıvıl cıvıl o kuş sesleri arasında camdan dışarı baktın. Uçuşan kuşlar yemlerini, mamalarını ararken bunu kesinlikle kaygısız yaptıklarını fark ettin. Sonra kendine döndün, gün içinde yapacaklarını düşündün, elbiselerini tasarladın, arabanı düşündün, benzini var mıydı? Hatta belki akşam arka camı açık mı bıraktım acaba diyerek de kaygılandın. Bütün bunlar beyninde daha önceden kalmış kalıntılar olarak ele alıyoruz. Bir gün öncesinden kalmak. Bugünün videosunun konusu ise bu kaygısız alana geçmek. Kuşların şarkı söylediği, çocukların her daim oyun duygusunda olduğu duygu durum alanına girdiğinde kaygısız, endişesiz, huzurlu, aynı zamanda neşeli biçimde hayata dahil olacaksın. Bunu şöyle bir örnekle açıklamama izin ver. Sabah uyandın ve yaşamın daima belirli hızlarda akan bir nehir olduğunu düşünmeni istiyorum. Derinlerinde daha farklı bir akıntı, ortalarında daha farklı, üstte daha farklı bir akıntı. Sen uyandığında bu yaşam nehirine katılarak gün içindeki faaliyetlerine başlarsın, işine gidersin, sorumluluklarınla ilgilenirsin. Ancak yaşam nehrinin hangi akışına, hangi enerjisine uyumlanacağına senin karar verdiğini biliyor musun? Ve bu kararının gün içindeki tüm faaliyetlerini etkileyeceğinin farkında mısın? İşte bugün anlatmak istediğim konunun içerisinde güne nasıl başlarsan öyle ve daha iyi gideceği hakkında bilgiler bulacaksın bu eğitim videosunda. Aynı zamanda halk arasında şöyle bir deyim de vardır. Bugün solundan kalktı. Yani negatif uyandı, ona dokunma. İşte ters cevap verir ya da Yatağın doğru tarafından kalkmak gibi. Bu acaba yatağın sağından kalkmak sağ beyinle de <laughs> alakalı olabilir mi? <laughs> Bu da bir espri tabii ki de. Ancak sağ beyin, hayal, müzik, daha soyut kavramların bize hayal kurdurması üzerine biliyorsunuz nörobilim dalında çok güzel araştırmalar var. Biz aynı zamanda sol beyin üzerinde de yani sözel, düşünsel, matematiksel, şarkı, şarkı sözleri ve bunların melodilendirilmiş haliyle, armonize edilmiş haliyle sevdiğimiz şarkıları dinlediğimizde bakınız beyinde nasıl bir festival havası oluşuyor. Beynimizde sağ ve sol beyin arasında müzik, şarkı, enstrüman faaliyetlerinde festival havası oluşuyor. Işıl ışıl oluyor beynimiz. İşte gelin biz bu ışıltıyı güne taşıyalım diyoruz. Ancak bunun bazı bilinmesi gereken sırları var. O da nedir? Gün içinde neşeli ve coşkulu ve kaygısız alanda hareket edebilmenin, çocuksu yanıyla insanlarla iletişim kurabilmenin bize yaşamsal açıdan getirileri var. Evet, bir takım spiritüel gerçeklerden de bahsedeceğim burada. Yani iyi işler çekmenin iyi ruh halleriyle olduğunu bir kere daha hatırlatmak isterim. Kötü bir ruh haliyle iletişim kurduğun insanlar, işler, mekanlar haliyle sana daha negatif görünecektir. Pozitif ruh hallerini oluşturabilmenin yolu pozitif müziklerle olmalıdır. Müzikal iyileşme ve müzikal terapi çalışmalarımın altında aslında sadece ve sadece bu var. Seni pozitif alana doğru çekmek. Pozitif alana girdikçe bizlerin çekim yasası diye son yıllarda çok kulağımıza gelen konu itibariyle iyi olaylar, iyi durumlar, iyi telefonlar, iyi fikirler de aklımıza gelmekte. Öyleyse iyi hissetmenin altında öncelikle iyi akışa bilinçli olarak dönmek olabilir mi acaba? Yaşamın iyi akışına bilinçli olarak katılabilmenin yolunun da seslerden, müziklerden geçtiğini tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü işitme duygusu sahip olduğun en önemli duyu organlarından biri. Ve işitme duygusu ile, işitme duyusu ile almış olduğun her bildirim seni etkilemekte. İster istemez etkilemekte. Çünkü müzik ve sesler bilinç altını etkileme özelliğine sahiptirler.
Ancak ilginç olan şu ki sürekli yaptığın şeyler alışkanlığın haline gelmekte. Sürekli dinlediğin müzikler, sesler, sürekli dinlediğin aynı insanlar sende kalıcı değişikliklere yol açmakta. İşte ben bu noktada müzikal iyileşmenin senin dinlediğin müzikleri değiştirmek ve daha iyi ruh hallerine gitmek için sana ne iyi geliyoru sana sormak istiyorum. Soruyorum, sana ne iyi geliyor? Ben sana sana neyin iyi geldiğini kendi açımdan söylemek isterim. Tertemiz giysiler, taze pişmiş bir kahve, bir çay, hoş bir kahvaltı, güzel telefonlar, telefondaki güzel sesler, olumlu insanların pozitif beslemeleri, bir sahil yürüyüşü, ağaçlık bir ortamda nefesini ciğerlerine dolu dolu çektiğin huzurlu anlar. İşte bütün bunlar beyninde sana hayata ve her şeye yakınlaşma duygusu veren hormonal yapıyla ilgili. İşte bu yüzden çocuklar ve kuşların hatırladıkları ancak yetişkinlerin unuttukları bu noktada şarkı söylemeyi sana hatırlatmak istiyorum. Bunu sokaklarda koşarak, <laughs> coşku içinde şarkı söylemek olarak alma. Islık çalmanın bile beyinde sakinleştirici etki yaptığı ispatlanmış bilimsel gerçeklerden. Mırıldanmak. Şeklinde çıkardığımız seslerin beynimizde bizleri sakinleştirici hormonal salgıyı başlattığı bilinen bilimsel gerçeklerden. Öyleyse seni sakinleştirecek, seni huzura kavuşturacak, seni iyileştirecek en önemli şeylerden biri önce sakinleşmek. Ben bu noktada müzikal iyileşmenin huzurlu olmaktan geçtiğini sana anlatmaya gayret edeceğim şimdi. Uyandın, mis gibi bir kahve kokusu geliyor burnuna, mutfağına gittin. Sakin ve hoş bir müzikle duygu ve düşüncelerini an içinde topladın. An içinde olmaya biz meditasyon diyoruz. Meditasyon aynı zamanda benim uzmanlık alanım ve bu konuda da bir video hazırlayacağım. Kahveni koydun ya da sevdiğin içeceği hazırladın. Hoş bir müzikle ruh halini dengeledin. Artık buradasın ve sakinsin. Şu andan itibaren yaşamın akışına katılmaya hazırsın. İşte bu noktadan itibaren seni coşkulandıracak sevdiğin bir müzikle Ne hissetmek istiyorsan kendine bunu vermeni öneririm. Aynen içmeyi seçtiğin, içeceği seçtiğin gibi olmayı istediğin kadın ya da adam olmak konusunda müziğini seçmeni öneriyorum. Benim önerim, aktif bir beyaz yakalı çalışansan, seni aktive edecek, güne coşkuyla katılmanı sağlayacak aktif bir müzik, daha sakin, daha düşünsel, daha yaratıcı işler yapıyorsan, seni yaratıcılığa teşvik edecek benim albümlerimden Om Sriyantra önerebilirim. İki beyin lobunu da aktive eden bilimsel bir çalışma içermektedir. Tüm lobları aktive eden. Bilhassa yaratıcı işlerde çalışan sanatçı dostlarımdan gelen bildirimlerde yaratım yapma duygularını aktive ettiklerini söylemişlerdir. Devam edeyim. Seni iyi hissettirecek alana girdiğin andan itibaren gününü takip etmeni öneriyorum. Bakalım sana nasıl telefonlar, nasıl iletişim ağları ve hatta belki de o günkü hedeflerine kolayca ulaşabildiğini göreceksin. Yaşam aslında kolayca ve çabasız akması gerekecek kadar tanrısal dizayn edilmiş bir oyun alanı. Benim inançlarım bu yönde. Bu yüzden müzikal iyileşme felsefesini aslında kendi inançlarıma dayandırarak oluşturdum. Duygu durumunu değiştirdiğinde sen bambaşka bir insan olursun. Duygu durumunu neşe, huzur ve mutluluk yoluna yönlendirmek için de müziği, sesi, frekansları kullanmalısın. Evet, bu videonun da konusu kuşlar ve çocukların hatırladıkları ancak yetişkinlerin unuttuğu şarkı söylemek ve bunun beyinde ve kalpte oluşturduğu değişimi size hatırlatmaktı. Sen bundan sonra bambaşka biri olma yolunda olmalısın. Hayat ilerliyor, hayat seni değiştiriyor ve sen kim olmak istiyorsan, ne olmak istiyorsan, nasıl biri olmak istiyorsan oraya gitmekte özgürsün. Ve her halinin desteklendiği, sevildiği bir ömrü hak ediyorsun. Öyleyse kendini değiştirmenin yolu, yiyeceklerini, içeceklerini seçtiğin gibi dinlediğin müzikleri, sesleri, frekansları da seçmelisin. Ben bu konuda sana destek olabileceğim bu videolarla bir alan yarattığıma inanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şarkı söylemeyi unutmamalısın ve gülmeyi de.